Merhabalar değerli dostlar. Bir haftalık piyasa analiziyle daha karşınızdayım. Geçtiğimiz hafta bir süredir Borsa İstanbul'da devam eden yatay trendin devamını gördük. Ancak satıcılar bir tık güçlü gözüküyor. Birazdan grafikte değineceğim. Diğer tarafta da para piyasası fonlarından çıkış var. Para piyasası fonlarına getirilen son %15 stopaj vergisi sonrası para piyasası fonlarından serbest piyasa fonlarına geçiş gözlemleniyor. Keza fiziki döviz ve fiziki altına olan talep de artıyor. Belki yavaş yavaş başlayan kredilerin gevşetilmesi süreci eğer hızlanırsa, artarsa önümüzdeki dönem 6 Mart'ta faiz toplantısı var. PPK'da tabii faiz belki sabit kalacak son gelen enflasyon verisiyle ama siyasi tabii orada da bir baskı sonrası faiz indirimi bekleyen değerli görüşler de görüyorum ve haklılar da. Çünkü biz buraya faiz sürecine yani uzun zamandır, uzun yıllardır hatta çok sayıda Merkez Bankası Başkanı değişti, üyeler değişti falan. Yani açıkçası üyelerin veya başkanın dediğinden ziyade siyasi iradenin dediği oldu. Ve faiz indiriminde de biz zaten bu kanaldan, keza Twitter'dan da herhalde ilk haber veren hesaplardan biriyiz. 2021 ile benzer şekilde faiz ineceğini, söylemlerin benzer olduğunu Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yazmıştık daha o gün itibariyle. Nitekim işte faiz indirimi süreci başladı. Sadece Ocak'ta %5.03 geldi ama enflasyon. Bu tabii Mart'ta faiz indirimini haklı olarak zora sokar ama siyasi iradenin buradaki belirleyici rolünü hafife almamak lazım. Dolayısıyla her ne kadar PPK toplantıları tartışmaya açılsa da son sözü siyaset söylüyor maalesef. Burada siyasetin alacağı karara bakacağız. Mart ayı yaklaştıkça daha belki net mesajlar gelir. Şu tabloda tabii ki inmemesi lazım. Dolayısıyla burada tabii borçlanma aracı fonlarına olan ilgi bir tık azaldı diyebiliriz. Faiz indirimi beklentisi azalınca. Para piyasası fonlarında da şu anda %15 stopaj gelince serbest piyasa fonlarına geçiş oldu. Serbest piyasa fonları mevduat ters repo gibi açıkçası volatilitesi düşük, daha stabil enstrümanlar olduğu için daha önceden %15 stopaj vergisi var diye az ilgi görüyordu ama para piyasası fonlarına %15 stopaj gelince oraya da ilgi artmaya başladı. Dolayısıyla faize olan bu ilginin devam etmesi borsa tarafında bizi biraz daha açıkçası beklentileri daha mütevazi tutmaya itiyor.
Amerika tarafında da enflasyon verileri geldi. Aslında enflasyon verileri oldukça sıcak geldi. Ama Powell'ın hafta içinde kongrede yapmış olduğu bir konuşma vardı. O konuşmada dedi ki o gün hatta TÜFE verisi gelmişti, CPI gelmişti. Bir sonraki gün üfe ilan edilecekti. Biz dedi işte PCE için, asıl bizim için enflasyon göstergesi olan PCE için, kişisel tüketim harcamaları fiyat endeksi için üfe'yi yani PPI'yi baz alıyoruz gibi bir ifade kullandı ve ertesi gün PPI de yüksek geldi aslında. Ama sonradan detayına baktığınızda PPI'nin CPI'ye yani üfe'nin kişisel tüketim harcamaları fiyat endeksine etki eden komponentlerinden finansal ve sağlık hizmetlerinin düştüğü, dolayısıyla bunda enflasyonun düşüş beklentisine yol açtığı, Fed'in favori enflasyon göstergesinde düşüşe yol açtığı gibi böyle bir şey çıktı. Ve bir anda piyasa DXY dolar endeksi faizlerdeki ilk üfe ile bir sıçrama olmuştu. Onlar geri alındı. Haftayı da aşağıda kapattı diyebiliriz. Dolar endeksi önümüzdeki haftalarda muhtemelen Hazine Bakanı Scott Bessent'ın işte güçlü dolar ifadesine rağmen öyle gözüküyor ki ilk etapta bir gevşeyecek. Orada çünkü DXY long trade'i yani dolarda uzun pozisyonda olanlar oldukça kalabalık şu anda. Güçlenme bekliyor ama fiyat action, price action öyle demiyor. Şimdi detayına hep beraber grafiklerle bakalım. Daha netleşsin tablo. Evet, şimdi Borsa İstanbul tarafında bir süredir zaten şu 10.250 işte 9600 bu trendin içindeyiz, 9550 falan. Günlükte 9950 burası dirençti, geçilemedi. Şimdi burada 9600'ün kırılıp kırılmaması önemli. Yukarıda da 10.250 direnç, 9600 destek günlükte. Burada görüntü biraz satıcıları güçlü kılıyor. Yani satıcılar hala bir nebze de olsa güçlü olacak gözüküyor. Dolayısıyla burada olası 9600 kırılımında açıkçası dikkatli olmak lazım. Altta çünkü marjı geniş bir iğne de atabilirler veya düşüş bir süre devam edebilir. Ama 10.250 üzerine atarsak yani henüz kırılım belli değil. Ama dediğim gibi ana resimde aylık ve haftalık grafiklerde satıcılar bir tık daha güçlü gözüküyor. O yüzden bu da en azından VİOP tarafında hedge maksatlı pozisyon alabilir veya işte kademeli maliyet düşünenler için aşağıda da maliyet yapma ihtimalinin olduğunu düşünebiliriz. Bu yüzden biraz daha kademeli hareket edilmesi gereken, dikkatli olunması gereken aşağı yönlü risklerin olduğu bir tablo var önümüzde.
Borsa İstanbul'da toplam 592 hissenin 430 adeti son bir aydır ekside. Bunu geçen hafta da paylaşmıştım. Çarpıcı bir şey geliyor bana. Keza sadece 83 hisse enflasyonu yenebilmiş. Dolayısıyla burada hisse bazlı takip etmekte, hisse bazlı trade etmekte fayda var. Çünkü dediğim gibi yatay bir trend var. Şurada destekte alıp dirençte satan gayet iyi kar ediyor. Onun haricinde açıkçası çok böyle yüksek beklentiler içerisine girilecek bir tablo şu an için yok en azından. 10.250 üzerinde güzel olabilir. Ama dediğim gibi şu andaki tabloda yabancının da borsayı ucuzlatın ısrarı var benim gördüğüm raporlarda. Bu yüzden aşağı yönlü riskler olabilir değerli dostlarım. Amerika tarafında FED faiz indirimi bu hafta işte az önce bahsettiğim üfe tüfe verileri geldi. İkisi de oldukça yüksek geldi. Ama şöyle bir tweet attım sonra. Powell'ın ifadesine nazaran PCE endeksine giren üfe bileşenlerinden finansal ve sağlık hizmetleri Ocak ayında zayıf seyrettiğinden çekirdek PCE, Fed'in favori enflasyon göstergesi işte de açıkçası artış beklenenin altında kalacak. Yani 0.27'lik bir artışla sene sonu 2.8'den 2.6'ya, yani Fed için şu anda işler yolunda gözüküyor buna göre. PCE burada tabii muhtemelen Trump'ın faiz indirimi baskısı da var. Her ne kadar şu anda Fed faiz swapları fiyatlanması oldukça şahin olsa da belki de burada eğer gevşeme hızlanırsa PCE tarafında, çünkü burada biraz veri şeyi de var. Yani veriyi seçerek alıyorlar. Dolayısıyla burada PCE tarafında hala yüksek gelen enflasyon verilerine rağmen gevşeme var. Ama bu PCE'de yani bu şeyde kişisel tüketim harcamaları fiyat endeksinde eğer artış olursa, burada şu anda beklenti azalış olduğu için DXY'de bir azalış oldu ve faizler de saldı 10 yıllıklar. Açıkçası burada teknik görünüm şu anda 10 yıllıkların henüz trendi kırmadı. Düşen trendi kırmadı. Dolayısıyla aşağı diyemeyiz ama dolar endeksinde bir gevşeme olabilir. Yani bu 10 yıllıkları da zaten Trump gevşek olsun istiyor. Borçlanma maliyetlerinin düşük olmasını istiyor. Dolayısıyla burada Trump'ın dediği olacaksa eğer bizdeki gibi faiz indirimi için ileride yol açacaklarsa, zemin hazırlayacaklarsa şu anda PCE üzerinden PPI verileri falan aslında yavaş yavaş o şeye geliyor. Piyasada belki her ne kadar Hazine Bakanı güçlü dolar dese de belki de şu anda yani önümüzdeki hafta ben açıkçası DXY'de bir azalma, bir gevşeme, dolar düzeltiyorum, Euro ve Pound, Yen falan bunlarda biraz güçlenme bekliyorum. Özellikle Euro'da.
Parite anlamında. Ama bunun kalıcı olup olmayacağını şimdilik söylemek için erken. Açıkçası yani DXY'de daha önceki Trump zaferinden önce bir DXY şöyle şey yapmış, efendime söyleyeyim, bir zirve yapmış, ondan sonra aşağıya doğru gelmiş. Benzer bir tablo olacaksa burada tabii yani Trump'ın zayıf dolar istemesi, Amerikan şirketlerinin satışlarının artması vesaire, böyle hani ticari manada şey yapacaksa, böyle bir irade ortaya koyacaklarsa dolar endeksindeki şu anda teknik trend yukarı yönlü ama yani uzun vadede ana yön yukarı diyebilirim ama kısada aşağı dönüyor gibi, haftalıkta da şu anda aşağı dönüyor gibi. Dolayısıyla bu euronun kısa vadede güçleneceğini söyleyebiliriz. Ama bu kalıcı olacak mı önümüzdeki haftalarda göreceğiz değerli dostlar. <clears throat> Şimdi piyasada bir kere aşırı satış beklentisi içerisinde. Bakın burada açıkçası boğalar yok denecek kadar azalmış. Piyasa şu anda herkes işte bana yazıyorsunuz, yorumlarda da görüyorum. FK'lar aşırı yüksek değil mi? Aşırı pahalı değil mi? Buffett falan filan. Ama piyasada burada herkes satış bekliyorsa ortalamaların çok üstünde bakın. Ve burada boğa ayı, yani açıkçası satıcılar ve alıcıların yani long short spreadlerinde ciddi manada ayı şeyi varsa, hissiyatı ağırsa bence yani açıkçası ben de zaten Twitter'da takip ediyorsanız bir süre 2-3 gündür en azından yukarı yönlü artık bu testlerin yukarı yönlü kırılacağını düşünmeye başladım. O şekilde yazıyorum. Nitekim Cuma akşamı Nasdaq 100 hakikaten rekor da kırdı. Kapanışta en tepeden oldu. Şimdi bu S&P tarafına baktığımızda şu anda 5880 üstünde kaldıkça ilk etapta aşağıda da 5660 falan var. Yani burada belki bir gap bıraktı. Onu almaya inebilir diye düşünüyordum ben. Almadı. Dolayısıyla burada görüntü şu anda yukarı yönlü. Yani hem herkes satış yönlü hem teknik yukarı diyor. Dolayısıyla burada açıkçası yeni rekorlar bekliyorum ben önümüzdeki haftalarda. S&P, Nasdaq. Zaten Nasdaq 100 bu hafta dediğim gibi rekor kırdı. Trendin yukarı yönlü kırılmasını bekliyorum açıkçası değerli dostlar. Ons altın tarafında 3000 dolar hedefimiz devam ediyor. Bu önümüzdeki dönem bu hedefi arttırabiliriz de. Ama kısada 2940 civarından bir satış geldi. Bu satış bir süre devam edebilir hafta başında 2820 destek. Ama ons altın ve gümüşte ikisinde de ana yön yukarı olarak takip ediyoruz. Gümüşte altına bağlı, altının düzeltmesine bağlı orada da baskı gelebilir. Her ne kadar şu anda oradaki gümüş altın rasyosu gümüş lehine kısada ama orta ve uzun vadede altın lehine. Dolayısıyla gümüşte de açıkçası ana yön yukarı olarak takip ediyoruz. Altında dediğim gibi belki kısa bir düzeltme olur ama zaten 3000 dolar öncesi psikolojik direnç olduğu için bunu bekliyorduk açıkçası. Biz analiz grubunda özellikle bunu bir süredir yazıyorduk günlük grafiklerde. Beklediğimiz bir şeydi bu. Çok şey değil. Çok da bence düşüşlerin alım fırsatı olduğu bir şey altın.
Keza Bitcoin'de de son olarak burada 91-92 bini soran arkadaşlara yazıyorum. 91-92 bin kırılmadıkça çok sıkıntı yok. 91-92 burası ana desteğin altına inersek orada sene başında söylediğimiz 75-80 bin açıkçası artık şeye girer. Ama burada da yavaş yavaş yani günlükteki oluşum sanki böyle yukarı dönecek gibi, bu ikili tepeyi bozacak gibi geliyor. Hatta şurada bir bayrak form gibi bir şey oluşmaya başladı. Bunu analiz grubunda yazıyoruz. Buradaki dönüş ihtimalinin de ben ağır bastığını düşünüyorum. Dolayısıyla önümüzdeki hafta için Amerikan borsaları ve Bitcoin'de yukarı yönlü olduğumuzu, döneceğimizi düşünüyorum. Ama bu nerede stoplarız? 91-92 altında artık yani burada gerçekten satış artık 75-80 bine ulaşma riski var. Korkutup iğne atıp şuradaki gibi dönebilir de, dönerse biz de oyuna dahil oluruz. Ama dönmezse dediğim gibi aşağı yönlü riskler yoğun değerli dostlarım. Evet, bizimle çalışmak isteyenler, işte danışmanlık almak isteyen ve gruba girmek isteyenler buradan bizle irtibata geçebilir. Genel durum böyle. 13 dakikalık bir yayın olmuş. Bence gayet yeterli. Umarım önümüzdeki hafta güzel bir hafta olur. Sağlıklı, verimli, bereketli bir hafta olur. Saygılar sunuyorum. Allah'a ısmarladık.